Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgo-skins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün envanterimdeki bütün itemleri satıp katlamaya çalışacağım. Hatta bütün itemleri satmayalım. Böyle çıkardığımız bıçakları bir satalım. Ulan envanter o kadar çöp olmuş ki uzun zamandır temizlemiyorduk. Şöyle pahalı gördüğüm itemleri satacağım. Onlarla kasa açacağım. Bu arada çekilişlerimiz hala bitmedi. Bunlar bitmeden yeni bir çekiliş daha başlatacağım. Eğer katılmak istiyorsanız FBB kodumu kullanarak sizler de katılabilirsiniz. Bakın mesela 24 kişi katılmış 300 dolarlık çekilişime. Yapmanız gereken tek şey FBB kodumu kullanıyorsunuz. Bakiye yatırıyorsunuz. Ne kadar fazla bakiye yatırırsanız da kazanma şansınız o kadar artıyor. Buradan çekilişe katılmak için gerekli bakiye yatırımınız gözüküyor. Hemen daha fazla uzatmadan şöyle bir etkinlik kasalarıyla devam edelim. Etkinlik kasaları değişmiş arkadaşlar. Hemen bir tadına bakmak istiyorum ben. 3 tane Santa Bag kasasından açtık ve bu kurtarmış olabilir bizi. Factory News'e eğer. Kurtardı mı? Kurtarmadı. Hemen bir tane daha açalım, bir şans daha verelim. Birazcık kasa açıp daha sonra kasa savaşlarına geçeceğim. 3 tane AK-47 kostümü var ama hiçbiri para etmediği için zarar etmiş bulunduk. Devam edeceğim. Hatta hızlı hızlı açmak istiyorum beyler. Aslında bu kasanın içerisinde neler var? Yani güzel de itemler var. AWP Gungnir var. Bu kasanın Joker versiyonunun fiyatını inanılmaz merak etmiştim. 3800 dolarmış arkadaşlar. Biz bunu zor açarız çünkü yani AWP Gungnir kaç para ki be kardeşim? 15.000 dolarlık olan bile çıkabiliyormuş. Neyse bunu kapatıyorum abi. Hemen kasa savaşı ile devam edelim biz. Şimdi yeni kasalar gelmiş. Bunlardan bir üçer tane dümenden koyalım mı? Ya da Joker modunda mı koysak? Oğlum Joker modu bile pahalı. Bu kasadan kesin bir şey çıkmaz. O yüzden açmıyorum. Sus Case diye bir şey gelmiş. Bu yeni kasaları ilk kez görüyorum bu arada. Etkinlikle beraber geldi sanırım. Onun dışında bakıyorum. Ahan da efsane bir 300 dolarlık yeni kasa gelmiş. Hemen tadına bakmak istiyorum arkadaşlar. Share modda katılacağız bu kasa savaşına ama burada barov olmadığı için bakiyemiz yetmiyor. O yüzden şu kasaların bir yarısını eleyelim. Bakiyemizin yettiği kadar share modda açtık. Bu modda arkadaşlar çıkan itemlerin hepsi 4'e bölünüyor. Yani herkes kazanıyor aslında. O yüzden kim ne çıkarırsa seviniriz. Şöyle bakalım, 1500 dolar verdik. Umarım daha iyi itemler çıkarıp katlayabiliriz buradan. İlk kasadan ne geldi? Bayağı bir baş geldi diyebilirim. Yani harbiden bayağı bayağı bir baş gelmiş. İkinci kasa çok güzelsiniz beyler. Ben çok kötü itemler çıkardım ama yapacak bir şey yok. Yanımızdaki kardeşlerimiz güzel itemler çıkartıyor. Süper beyler. Yani bu kasa savaşı kar olabilir bu arada. Hadi oğlum, 4 bıçak birden geldi. Efsane gidiyoruz. Son bir kasa kaldı. Hadi oğlum. Yine 3 bıçak. Harika beyler. Net kar ettik bakın. 1500 dolar vermiştik. Ulan 1537 dolar mı katlayabildik ya? Benim çıkardığım bıçaklar çok ucuzdu bu arada. O yüzden galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Yani bu share modda çok fazla katlayamıyorsunuz ama çok fazla zarar da etmiyorsunuz bazen. Çünkü herkes bir şey çektiği için illaki paranızı geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kasanın jokeri ne kadar? 266 dolar. Açacağım abi, yapacak bir şey yok. Toplamda bu kadar bakiye vermişiz. 200 dolar ama jokeri seçemedim galiba. Evet, seçememişiz. 1 vs 1 modunda başlatalım bakalım bu yeni kasalardan katlayabilecek miyiz? Yine ilk kez gördüğüm bir kasa ama içerisinde 2500 dolarlık kelebek bıçak varmış. Bizimki net daha pahalıdır. Gayet iyi ilk kasadan. 20 dolar kasadan 20 dolar üzeri çıkardığımız her iteme ben okeyim. Karşıya 16 dolar geldi. Şu anda çok bir sıkıntı gözükmüyor. Bizimki çok güzel.
20 44 dolar 10 numara beyler. Şu anda harbiden iyi gidiyoruz bu arada. Hadi oğlum. Sen de Factory New ol. 11 dolarlıkmış. Sıkıntı yok. Bu arada kasanın içinden çıkan bütün itemler envantere çekilebilecek cinsten itemler. Aramızdaki fark 2 sent abi. İnanılmaz bir fark var şu anda aramızda. O farkı bir anda 60 dolarlık Galil çıkartarak arttırdı tabii ki de. Biz izlemeye devam edelim. Bir anda 12 dolar fark var. Yenebiliriz. Kasa efsane itemler attı bu arada. Bak şu ana kadar net kar. Son iki kasa komple kar bırakacak bize. Ama öne geçemiyoruz lan. 1 dolar fark var. Bu nasıl bir kasa savaşı ya? Aşırı kafa kafaya gitti. Kazanamadık ama yapacak bir şey yok. Ama kasayı beğendim. Yani 20 dolar bir kasadan çıkabilecek güzel itemler varmış gerçekten. Onun dışında Overpass 2024 Collection diye bir kasa var. Abi ben bu kasayı Joker modunda açacağım. Şöyle abi 10 tane koyalım. Bakalım Overpass'te ne vardı hatırlamıyorum ama Dragon Lore mu vardı bilemiyorum. Şöyle bir bakalım. Kasanın fiyatı 58 dolar oldu. İçinde 1250 dolarlık AK-47 varmış. Umarım çıkartabiliriz ondan. Şöyle bir bakalım. Zınk gelmedi ilk kasadan. Sıkıntı yok. Yani 58 dolara çok kötü itemler aldık. İkinci kasadan da bayağı kötü itemler aldık. Galiba bu kasadan pişmanlıkla ayrılacağız gibi duruyor şu anda. Yani 600 dolar verip hiçbir şey alamazsam kafayı yerim cidden. Bu zaten 50 dolar. Neyse 95 dolar olan gelmiş Allah'tan. Devam kardeşim. Yani bu kadar boş çekmezsek çok 600 dolarlık AK çıkardı. İnanamıyorum. İnşallah bize de çıkar lan. Bize çıkarsa net kazanıyoruz bu arada. Bizim itemler daha pahalı. Oha. AWP neyse o kadar pahalı değilmiş de. Hadi be oğlum. AK-47 gelsin. Son iki kasa kaldı. İstiyorum lan. İstiyorum oğlum. Zınk. Yine olmadı. Ulan underdog kursaydım bu kasa savaşını ben kazanıyormuşum ama biz normal kurmadan devam edelim. Şimdi 1100 dolar bakiyemiz kaldı. Son bir kasa savaşı açacağım buradan. O da ne olsun diye düşünüyorum. Gelin bir risk alalım. Harbiden bayağı bir risk alalım. Aha da %1'lik kasadan 10 tane yapıştırıyorum abi. 4 kişilik underdog modunda başlatacağım. %1 şansla AWP Desert Hydra çıkıyor bu kasadan. Bakalım çıkartabilecek mi botlar? Eğer ben çıkartırsam direkt eleniyorum çünkü en düşük item çeken ortadaki bütün itemleri alacak. Yani %1 Desert Hydra çıkıyor ama %10 şansla farklı itemler de çıkabiliyor. Mesela görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız direkt elendi. Michael'la Ross'u da bir tane. Oy, ne diyorsun sen Adrian? Efsane itemler çekti. Hadi be Michael Rosso. Bunlar da item çekerse bize kalır. Ama tabii ki zor. Şu ana kadar çok da iyi gitmiyor. 3 kişi kaldık. %33 şansımız var. Zınk hala %33. Abi kimse item çekemiyor. Bu nasıl bir kasa savaşı ya? Hadi lan. Yine çekemediler. Evet, son 3 kasa kaldı. Ve 3 kişi arasından kim kazanacak? Site belirleyecek bunu. Bize aratacaklar. Hadi oğlum. Son kasa lan. Michael Rosso aynı anda item çekerse çok tatlı olur.
Abi %33 şansımız var. Bakalım kime verecek site. Zınk. Aa, 3'e böldü lan. Her türlü 100 dolar kar ettik. Gayet iyi oldu bu arada. Gayet iyi oldu beyler. Eskiden böyle değildi. Bir kişi seçiyordu. Artık 3'e bölünüyormuş. Dediğim gibi çekilişlerime otomatik katılmak istiyorsanız FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.